Fakirleşti. Sahabe-i kiram aynen böyle. Müslümanlara bir lokma, bir hırka diye bir fıkra anlattılar. Bir lokma, bir hırka. İşte gitmiş, hesap verememiş, geri gelmiş. Ah ulan demiş, ben bir tane hırkanın hesabını veremedim. Ne demiş, dünyada çalışacağım diye adam kafayı koyar yatar. Bunu uyduranlar parayı götürdüler. Müslümanlar kendilerine ne oldular? Muhtaç oldular. Bu fıkranın ikinci bir şeyi de Müslümanların dini hakkındaki, Kur'an'ı hakkındaki cehaletini gösterir. Niye? Allahu Teala ayeti kerimede hesap gününün daha kurulmadığını, gidenlerin geri gelmeyeceğini,